Hayvanlar aleminin bugünkü misafiri tilkiler. Tilki her zaman fıkralara, siyasete dair hikayelere çok sıklıkla konu olan bir hayvan. Malum biliyorsunuz zekasıyla, kurnazlığıyla meşhur. Hep işte Beydeva'nın Kelile ve Dimne'sinden La Fontaine'in fabillerine kadar ve fıkralara kadar hep tilki çok kurnaz bir hayvan olarak tasvir edilir. Doğru mu? Doğru. Kurda göre, çakala göre daha ufak tefek. O yüzden bazı zorlukları, problemleri zekasıyla çözmek zorunda. O yüzden daha hassas, kıvrak bir hayvan. Hayatta kalma konusunda da çok başarılı bir hayvan. Her türlü şeyi yiyor. Daha çok kemirgenlerle besleniyor. Fareler, fare türleri, köstebekler, aklınıza gelebilecek böcekler, leşler, yakalayabilirse, ele geçirebilirse kanatlı hayvanlar tabiattaki. Daha çok da kümesteki tavuklar tabii. Tilki gerçekten ilginç bir hayvan ve her zaman mutlaka siyasette tilkilikten, kurnazlıktan söz ederken tilkilikten bahsedilir. Bir kısa bir tilki fıkrası siyasete geçerken kullanılacak. Tilkiyi tavuk çiftliğine müdür tayin ediyorlar. Patronları soruyor ne kadar maaş istersin diye. Tilki diyor ki vallahi gülmekten cevap veremiyorum diyor. O kadar e, mutlu oldum ki diyor, yani gü- gülüyorum işte diyor. Siz ne uygun görürseniz onun verin diyor. Şimdi evet, siyasetin iki yüzü var. Siyaset güç toplama, gücü ele geçirme ve gücü kullanma sanatı. Yani bundan iktidar çıkıyor tabii. Gücü kullanırken, gücü tasarruf ederken bu sefer kurnaz olmanız lazım. İki e, yüzü çıkıyor ortaya siyasetin. Bir yüzünde aslan, bir yüzünde de tilki olmanız lazım. Bu Machiavelli'nin getirdiği bir ayrım. Bütün e, rakiplerini ortadan kaldıracak kadar güçlü olmalıdır diyor hükümdar. Yani bir aslan gibi olmalıdır ve bütün tuzakları önceden görüp tuzaklardan kaçacak kadar da zeki, kurnaz olmalıdır. Yani tilki olmalıdır diyor. O yüzden siyasete bakarken, siyasetçilerin yaptığı şeyleri anlamaya çalışırken bu aslan tarafının mı yoksa tilki tarafının mı eseri diye üzerinde mutlaka durmanız lazım. Bazen siyasetçi karşınıza bir aslan gibi kükreyerek çıkar. Bazen de hiç çaktırmadan bir tilki gibi kurnazca tuzağın etrafından dolanarak çıkar. Paralarda antik çağlardan itibaren altın veya gümüş veya bakır paralarda paranın bir yüzünde hükümdarın resmi vardır veya o devletin kurucusunun resmi vardır kabartma şeklinde. Öbür tarafında da miktarı, mührü, o parayı işte tarihi, hangi tarihte basıldığı o tür bilgiler vardır. Bilgilerin olduğu taraf tilki tarafıdır. Resmin olduğu taraf aslan tarafıdır. Gücün, siyasetin, hükmetmenin, egemenliğin iki farklı yüzü çıkar ortaya. Evet, güç, siyaset güç üretme, güce sahip olma ve elindeki güçle iktidarda kalma, rakiplerin hakkından gelme ve her konuda, her tartışmada üste çıkma çabası. Siyasetle ilgili bu tilki tarafı, kurnazlık tarafı e, ihmal edildiği zaman ortaya şöyle bir tablo çıkıyor. Bir Afrika atasözü. Tarihi her zaman avcılar yazıyor, aslanlar yazamıyor. Aslanlarla ilgili anlatılan av hikayelerinin tamamı avcıların yazdığı hikayeler. O yüzden güç kısmı zaten herkesin bildiği, anladığı kısım olduğu için siyasetin kurnazlık kısmına, tilkilik kısmına daha fazla dikkat etmeniz, oradaki ayrıntıları daha yakından, daha ciddi bir şekilde takip etmeniz lazım. Bir fabul gene çok meşhurdur, bir leylek tilki hikayesi. Hikayeleri farklı şekillerde değiştirebilirsiniz, farklı şekillere sokabilirsiniz. İşte malum tilkiyle leylek arkadaş oluyor. Tilki leyleği akşam yemeğine davet ediyor. Leyleğin önüne geniş, yayvan bir tasın içinde çorba ikram ediyor. Tabii leylek onu gagasıyla yiyemiyor, aç kalıyor. Tilkinin kurnazlığı bu. Sonra ondan intikam almak için leylek bu sefer tilkiyi akşam yemeğine davet ediyor. Tilki gidiyor, bu sefer daracık, uzun bir kabın içinde, şişe gibi ağzı daracık bir kabın içinde tilkiye çorba ikram ediyor leylek. Hikayeye göre tilki bunu içemiyor, değil mi? Aslında içebilir. Evet, tilki içiyor bunu. Kafasına dikiyor ve içiyor. Tilkinin imkanı, tilkinin kullandığı araçlar daha fazla. Ağzını kabın içine sokmak zorunda değil. Hikayeler hep aç tilkiler ve tavuklar etrafında döner. Bu hikayelerin farklı versiyonlarında, anlatılan hikayelerin hepsinde tavuklar bir işte vatandaş kısmını ifade eden, karşılayan taraf olarak karşınıza çıkar. Tilki de kurnazlıkla vatandaşların üzerinden geçinen siyasetçi tarafı olarak e, karşınıza çıkar. İkisi arasındaki rekabet, ikisi arasındaki denge, denge hali, işte tilkinin kurnazlıklarıyla kurduğu düzen, kendi ihtiyaçlarına göre tavukları yerleştirdiği pozisyonlar devam eder gider. Siyaset bilgi işi, zeka işi, kıvraklık işi, en önemlisi de doğru zamanlama işi. Her şeye sahip olabilirsiniz, bütün bilgiye, bütün gerekli altyapıya sahip olabilirsiniz. Ama önünüzde akıp giden siyasi rekabette doğru zamanda doğru şeyleri yapmıyorsanız o zaman hemen oyundan düşersiniz. Siyasetçi doğru zamanlama yapma en önemli özelliği, timing deniyor buna. Doğru zamanlama yapma konusundaki becerisiyle karşınıza çıkar.
Bazen siz kıvranırsınız, memlekette şu iş niye olmuyor diye. Siyasetçi bunu geciktirir, geciktirir, geciktirir. Sizin sabrınızı zorlar. Sonra pat diye değeri arttıktan sonra önünüze koyar. Birdenbire işte iki ay önce, üç ay önce yapsaydı sizdeki değeri birse on kat değerle sizin karşınıza çıkartmış olur. Doğru zamanlama ise birçok şey gerektirir. Bilgi gerektirir, beceri gerektirir, sezgi gerektirir. Siyasetçilerdeki, başarılı siyasetçilerdeki en önemli özellik, en önemli yetenek, doğru sezgilere sahip olmaktır. Bazen birçok şeyi açıklayamazsınız. Siyasetçinin yaptığı, neden böyle bir şey yapıyor, nereden çıkarttı bunu dersiniz. Bu içgüdüleriyle, refleksleriyle, sezgileriyle alakalıdır. Şimdi bize gelince ben siyaset bilimciyim. Bir siyaset bilimci ile siyasetçiyi mukayese ettiğiniz zaman genellikle bu tür mukayeseler çok yapılır. O kadar okuduk, siyasete dair ne var ne yoksa yaladık, yuttuk. E peki ne işe yarıyor bu? Neden bizden siyasetçi olmuyor? Genellikle siyaset bilimcilerden siyasetçi olmaz. Beceremezler. Biraz önce söylediğim timingle alakalı, zamanlamayla alakalı. Bir mekanikçi, araba tamircisi e, doktora gidiyor. Muayene olacak cerrah, doktoru da cerrah. Cerrahi operasyonlar yapan e, genel cerrahi uzmanı bir doktor. E, muayene oluyor. Sonra tabii muayene bittikten sonra vizite ücretini ödeyecek. Tamirci diyor ki doktora, ya doktor diyor, ben diyor anlamıyorum diyor. Aslında diyor ikimiz de diyor aynı işi yapıyoruz diyor. Ben arabaları tamir ediyorum, sen de diyor insanları diyor onarıyorsun diyor. Hastalıklarını tedavi ediyorsun. Aynı işi yapıyoruz diyor. Yani aksayan, yanlış giden şeyleri buluyoruz, düzeltiyoruz. Peki diyor sen niye diyor benden daha çok kazanıyorsun diyor. Doktor şu cevabı veriyor. Diyor ki madem öyle diyor sen de diyor arabanı diyor çalışır vaziyetteyken bir tamir etmeyi dene diyor. Evet, siyaset bilimcilerle siyasetçiler arasındaki fark budur. Siyasetçiler her zaman daha çok kazanırlar. İtibardı, şöhretti, zenginlikti, güçtü. Daha fazla kazanırlar. Siyaset bilimciler de seyrederler benim yaptığım gibi ve anlamaya çalışırlar. Biz genellikle her şey olup bittikten sonra, hadise bir kadavraya dönüştükten sonra onu otopsi masasına yatırırız. Keser biçer, hangi organı nereye değmiş ve nerede aksaklık çıkmış, hangi damar tıkanmış, nerede ne şeyler vücudun kendi immün sistemi çalışmamış, onu anlamaya çalışırız. Ama siyasetçi canlı canlı, sorun önündeyken sıcak bir şekilde önünde dururken çözmeye çalışır. Aramızdaki fark budur. Yani kendimize çok fazla pay çıkartmıyoruz e, bu durumda.
Biz tilki değiliz. Evet, bu haftaki hayvanlar aleminin misafiri tilkiydi. Benim önerim tilkilere saygı duyun. Tilkiler çok saygıdeğer yaratıklar ve e, siyasetle ilgili herhangi bir şey düşünürken, siyaseti anlamaya çalışırken tilkilerin dünyasına saygı ile yaklaşın. O zaman çok daha fazla şeyi kavramış olursunuz, anlamış olursunuz, çözmüş olursunuz ve olan bitenlerden geleceğe yönelik daha sağlam öngörülerde bulunmuş olursunuz. Hepinize saygılar.